Benim babam bir tırrek.
Ah hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Üzgünüm küçük tırrek.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
That's just what gangsters do. I'm fucked up.
Esselame rahmetullah. Essela. Esselame. Essela. Kız oraya bak.
E bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Kız zaten bilmişsen ben diyeceğim, ezberleyeceksen. Essela.
E
Esselame. Kız bilmiysen, bilmiysen.
E bilmiyorum zaten.
Kız zaten bilmiysen.
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Bir sol, bir alttan üstten. Dünyaya bir daha gelsen arar bulurum seni sarı. Tuttur tuttur baby. Haydi Allah buna beni. Hadi salla salla baby.
Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmanlara bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum be ya.
Anne.
Şey arkadaşlar, özür dilerim, artık kötü yorum yapmasanız olur mu?
Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da kaldık.
Esselame rahmetullah.
Cenaze namazı.
That's just what gangsters do. I'm fucked up.
Lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior, fior.
Hadi kendini bana öptür. E, her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah yanıma yaklaş. Rengim benzin soldu, bu yüzümü güldür.
Ben her zaman haklıyımdır ama yine de hobi olarak tartışabiliriz seninle. Üzülmeyin oğlum, herkesin bir derdi var. Mesela ben ışınlanamıyorum.
Coño.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısını sevdiğim, neredesin? Neredesin? Boyun posun.
Benim babam bir tırrek.
Ah hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Üzgünüm küçük tırrek.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Benim babam bir polis.
Hayır, olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Vış, özür dilerim götçük kız.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin? Benim babam bir tırrek.
Ah hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Üzgünüm küçük tırrek.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
عايشتني في الدور حي عليك كل يوم نحيا ونموت طول الحال وغشالي.
Look at me, I put a face on. Wow. Look at me, I put a show on when I go.
Bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine.
Little bit.
On the beat,
Coño.
Oh my god.
Stupid boy think that I need him. I go cold like changing seasons.